P K K sorun. IŞİD sorunu ki. Niye IŞİD'den bahsedeyim? Bizim topraklarımızdan dört yüz beş yüz kilometre, altı yüz kilometre uzakta insanlar. Onlarla bizim ne işimiz olur ya? Bizim işimiz P K K'yla. Kardeşim şimdi bak, Türkiye'nin bölünmesi neden tehlikeli? Adamlar neden bölmeyi çok sağlama bağlamak istiyor? Bak dikkat edin. Karadeniz'in doğu kesiminden Mersin'e kadar, Adana'ya kadar adamlar bir hat çizmişler. Burayı alacağız diyorlar. Niçin istiyor biliyor musun? İslam alemiyle, Türklük alemiyle bağlantının kopması için. Ya zaten bundan sonra öldün sen, bittin demektir. E sen beni öldürmeye kalkarsan ben de kendimi korurum. Ve kıyamet kopar. Aklını başına alacaksın. Kanla hukukta korurum. Ama kıyametin nasıl olduğunu merak ediyorsan bir kere olur kıyamet.
Evet.
Ve bir daha da düzelmez. Geri dönüşü yok. O gün diyor ki ayette kaçacak yer var mı derler diyor. Kaçacak yer yoktur o gün diyor. Kıyameti arıyorlar. Sakın ha. Böyle bir şey olmaz. Ya Kürt sorunu ne alaka? Ben çok fazla Kürt kardeşi var. Nereden çıktı bu ya? Türkiye'nin birinci sınıf en kaliteli insanları Kürt kardeşlerimiz. Hepsi canımız. Nasıl sorun olur ya? Laz'ın sorunu olur mu? Arap'ın sorunu olmaz. Hiç kimsenin sorunu yok. Hepsi Allah'ın nur gibi kulları.